Hocam beni sevmiyorsunuz değil mi?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Seviyor musunuz? Hocam son kararınız değil mi? Eminsiniz, beni sevmiyorsunuz. Hocam. Hocam beni sevmeyin olur mu? Lütfen rica ediyorum beni sevmeyin. Tamam mı? Sevmeyin. Hocam yalvarıyorum beni sevmeyin.
Öf. Çekil yok, sevmiyorum ben. Of, of, of. Kıza bak kabusum oldu be. Ay. Ruh hastası.
Hocam beni sevmeyeceksiniz değil mi?
Lan! Sen nereden çıktın ya?
Aa! Lan sus! Ne bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun ya? Beni niye yataktan fırlatıyorsun, korkutuyorsun ya?
Şevket. Ya o ne ya? Ay!
Ne yapıyorsun kardeşim? Niye bağırıyorsun? Bir şey mi? Ne oldu?
Ya ne bileyim Şevket, of çok şükür rüyaymış ya.
Of! Ne oluyor lan? Ne rüyası gördün?
Ya şu Zehra'nın sorusu beni benden alıyor artık, ruh hastası ya.
Ne sorusu oğlum?
Ya takmış sen beni seviyor musun diye sorup duruyor ya. Onu sevmediğimi ispatlamam lazım.
Niye manyak mısın? Seviyorsun kızı.
Şevket, Yatu'yu sevmek kelimesini duymak istemiyorum artık. Burama kadar geldi ya. Yatıyor abi, yatıyor.
Aman ne ne yapıyorsan yap, ben de bir şey. Bağırma çok. Uykum var.